Arkadaşlar şimdi yürüyüş yapıyorum ve boş boş yürümek istemedim. Size de Türkiye'den bir anımı anlatmak istedim. Ee, Alanya'da bir kafeye gittim. Ee, oturdum işte. Neyse menüye bakıyorum. Taze sıkılmış portakal suyu almaya karar verdim. Ama yanında şey yazmıyor. Ee, kaç milim olduğu yazmıyor. Neyse garson gelince sordum bu portakal suyu kaç milim? O da dedi ki büyük bardak. Ben de büyük bardak ama kaç yani? sıfır otuz üçlük mü sıfır beşlik mi kaçlık? O da dedi sıfır beşlik. Peki dedim, e, bir portakal suyu alacağım. Neyse az sonra portakal suyu geldi. Bardağa bir baktım asla sıfır beşlik değil yani sıfır üçlük falan. Her neyse portakal suyunu bitirdim. Garsonu geri çağırdım. Dedim ki ben size özellikle kaç milim olduğunu sordum. Siz de bana sıfır beşlik dediniz. Ama ben burada sıfır beşlik bir portakal suyu göremiyorum. Bu sıfır üçlük. Ee, şimdi siz bana bir tane daha getirmeyi mi, e, düşünüyorsunuz? Yoksa fiyatın yarısını mı ödeyelim? Nasıl yapalım dedim. Garson da dedi ben size hemen yeni bir tane daha getiriyorum.